Bu videoyu beğenmeyi, yeni videolar için kanalıma abone olmayı unutmayın. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün kümesimin son durumunu sizlerle paylaşacağım. Yine sahiplendirilebilecek hayvanları da sizlerle paylaşacağım. İsteyenler bana sosyal medyadan ulaşabilirler. Burada 3 dişi bir erkek altın zibritlerimiz duruyor. Burada bir dişi bir erkek var. Çünkü oradaki iki dişimiz biri burada, biri de burada. Sebebi arkadaşlar iki dişimiz de gurk oldu. Biri folluktan çıkıyor görüyorsunuz. Biri de tünekte, henüz folluğu seçmedi. Zaten yatırmayacağım. Gurkluktan vazgeçene kadar kafes değişikliğinde kalacaklar. Kısır seramamız burada. Hepiniz tanıyorsunuz. Serama oğlumuz burada. İspençlerimiz tünekte. Gurk yatan ispencimiz var mı? Hemen bakalım. Evet, bir tane var görüyorsunuz. Bir takım seramamız burada. Yedek altın horozumuz burada. Ve iki dişi bir erkek gümüş zibritimiz burada. Bunun dışında bir erkek bir dişi de gümüş zibritimiz burada. Kümesimiz olduğu gibi duruyor. Bütün hayvanlarımız maşallah sağlıklı ve hepsi şu an uyku modunda. Bir tane ispencimiz var. O da gördüğünüz gibi yukarıda. O ispencimiz harika bir horoz. Sahiplenmek isteyenler Facebook ya da Instagram'a ResulHoy yazarak bana ulaşabilirler. Bunun dışında arkadaşlar, madem sahiplenecekleri gösterdik, buradan da devam edelim. Buradan 4 dişi bir erkek altın zibrit bir ayı geçmiş, sahiplenmek isteyenler olursa sahiplenmek isteyenler için gösteriyorum. İspençlerimiz var, yine bir ayı geçmiş. Buradaki kafesteki hayvanlarımız tamamıyla bir ayı doldurdular.
Bu kafeste bir haftayı geçenler var. 3-4 günlük olanlar var. Çin bıldırcınlarımız var. Çin bıldırcını sahiplenmek isteyenler de bize ulaşabilirler. Ya da buradan gümüş zibrit ya da altın zibrit ispençte sahiplenebilirsiniz. Tabii ki de bitmedi. Görmüş olduğunuz kafesten altın zibrit, gümüş zibrit ya da ispençte sahiplenebilirsiniz. Buradaki civcivlerimiz de yaklaşık 2 haftayı geçtiler. Koskocaman bir maşallah bekliyorum kuzularıma. Allah sizlere daha iyilerini nasip etsin inşallah. Çin bıldırcınlarımız kafeslerinde duruyor. Yumurtluyorlar, ürüyorlar. Maşallah bir sürü yumurtaları var. Yine diyorum Allah sizlere de nasip etsin inşallah. Onlardan da sahiplenebilirsiniz. Kümesimizin son durumu bu dostlarım. Çok ayıp, çok ayıp. Her videomda olduğu gibi horozlarımız iş başında. Hepsine maşallah. Boşta bir sürü kafesimiz var. Özellikle üstteki 3 kafesimiz boş. Buradaki kafesimiz boş. Buradaki üst kafesimiz boş. Alt kafesimiz boş. Gümüş sibritler eşlerine döndüğü zaman o kafeslerimiz de boş olacak. Boş kafeslere almamı istediğiniz ya da beslememi istediğiniz minyatür ırkları yorum kısmına yazarsanız sevinirim. Böylelikle yeni bir türü kümesimize hep beraber seçip kazandırırız ve yeni bir tür kümesimize gelir ve onu da besler çoğaltırız. Bu konuda sizlerden destek bekliyorum. Kümesimi ilk defa izleyenler için yine harika görüntüleri videoya ekliyorum. Sizlere iyi seyirler dostlarım.
Pis, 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 pis. Kurban olurum sana. Videomuzu beğenmeyi lütfen unutmayın. Başka güzel bir videoda buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.